İletişim'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Samsung Galxy Tab A6 Pen cihazımızın unutulan ekran şifresini kıracağız. Arkadaşlar, cihazımızın şifresini unuttuk ve açamıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Cihazımızı fabrika ayarlarına döndüreceğiz. Yalnız cihazımızın içindeki her şey silinecektir. Bazen cihazınızda doğru şifreye girseniz bile cihaz kabul etmeyebiliyor. Arkadaşlar, ilk öncelikle cihazımızı açma kapatma tuşuna basılı tutarak kapatıyoruz ve bizden şifre istiyor. Ekran şifresi ve bilmediğimiz için de kapatamıyoruz. Şimdi bir parmağımız ekranda olacak şekilde arkadaşlar cihazımızı resetleme yapacağız. Ve arkadaşlar şöyle bir resetleme yapacağız. İlk öncelikle açma kapatma tuşu ve ses kısma tuşu artı home tuşu, yani orta tuş dediğimize hepsini aynı anda basacağız arkadaşlar. Cihazımız resetlenmesini bekleyeceğiz. Bir parmağımıza böyle koyalım ki daha iyi olur. Ve ana ekran gittikten sonra elimizi ses kısmadan çekip ses yükseltme tuşunu alıyoruz. Bakın elim hala bu tuşta hepsine basıp tutarak ve bu şekilde bekliyoruz. Ve direkt otomatik olduğumuza göre recover moda geçeceğiz. Evet arkadaşlar, burada komut yok hatası aldık. Buradan beklersek kendiliğimizden, kendi yani cihazı bırakırsak kendisinden de recover moda geçer. Diğer türlü de açma kapatma tuşu, ses kısmı, ses yükseltme tuşuna aynı anda basıp bırakacağız. Bu şekilde olmazsa diğeri aynı şekilde yine tüm tuşlarla beraber basıp bırakacağız sadece. Bakın gördüğünüz üzere otomatik olarak geldi. Arkadaşlar burada ses kısma tuşuna basarak aşağı doğru geliyoruz. Bakın burada Factory Reset var. Arkadaşlar buna geldikten sonra açma kapatma tuşuna bir defa basıyoruz. Tekrardan ses kısma tuşumuzda aşağı doğru iniyoruz. Yes tuşuna basıyoruz. Ve geldikten sonra tekrardan onayımızı veriyoruz. Buradan da zaten sıfırlandığına dair hepsini görebilirsiniz. Data formatting. Arkadaşlar tekrardan şu an sıfırlandığını anladıktan sonra sadece açma kapatma tuşuna basarak reboot diyerek cihazımız şu an sıfırlanacak ve tekrardan yeniden açılacak. Cihazımız açıldıktan sonra tekrardan kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Şu an zaten burada da Samsung yazısı geliyor. Kurulumunu yapalım açıldıktan sonra. Evet arkadaşlar, şu an cihazımız uygulama kurulumu yapıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu an cihazımız açıldı. Buradan başlangıçtan isterseniz dil ayarlayabilirsiniz. Buradan ileri diyoruz. Arkadaşlar buradan bir Wi-Fi ağına bağlanmamız gerekiyor. Wi-Fi ağına bağlanıyoruz. Şu an ben kendi Wi-Fi ağıma bağlandım. İsterseniz normal cihazınızın da mobil hotspot'unu da açabilirsiniz. Arkadaşlar sonraki diyoruz. Buradan tüm yukarıdaki verileri kabul ediyorum. Okudum diyoruz. Tablet büyük olduğu için arkadaşlar tam ekrana sığdıramıyorum. Yazıları size netleştirmek için. Arkadaşlar burayı da bekliyoruz. Bilgiler kontrol ediliyor. Ve arkadaşlar burada atla diyoruz Google hesabına. Buradan ileri diyoruz. Şimdi değil diyoruz. Yine atlansın mı? Evet diyoruz. Şifre yani koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz tekrardan. Burada hesap oluştur diyor. Geç diyoruz. Açmamıza gerek yok. Son diyoruz. Ve şu an cihazımız hazır kullanılacak bir hale geldi. Evet arkadaşlar, Samsung Galxy Tab A6 Pen cihazımızın unutulan ekran şifre kırması başarılı bir şekilde gerçekleşti. Video size faydalı olduysa beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Biz sizler için buradayız. Takıldığınız yerlerinden yorum aracılığıyla ya da Instagram'dan DM üzerinden bizlere iletişime geçebilirsiniz. Takıldığınız yerlerde hangi problem olursa olsun yanınızdayız. Hepinize iyi günler dileriz. Hayırlı günler.